Hepinize merhaba. Misali iki'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Burada vadinin bıçkın delikanlısı zengin olma umutlarıyla gelmiş. Ee, bir saat boyunca bu arkadaşımız için çabalayacağız. Bakalım bu arkadaşımızı zengin edebilecek miyiz? Hadi gelin beraber görelim. Sevgili arkadaşlar, bu video özelde e, bir kişiye yüz kuponu vereceğim. Çekilişimiz olacak. Katılmak için yapmanız gerekenler: ünlem katılıyorum yazıyorsunuz. Size ulaşabileceğim herhangi bir sosyal medya adresi veya e, oyun için nickinizi yazıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Yapmanız gerekenler bunlar. E, bugün günlerden salı, çarşamba günü yani yarın açıklayacağım. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar diyelim ve devam edelim. Ee, eğer metin farmı yapmak istiyorsanız e, günün erken saatlerini yakalamanız lazım. Yoksa bir metne on kişi dalarsınız. Metin bulamazsınız arkadaşlar. Bu da aklınıza bulunsun. Üzerimde ekstra hiçbir item yok. Bir tane K D P var. Zaten silah satıcısından aldığınız zaman size aynısını verecektir. Bu oyuna bir level'da başladığınız zaman açtığınız sandıktan ne çıkıyorsa şu an onları kullanıyorum. Ekstra hiçbir şey yok üzerimde. Statüyü sadece S T R verdim. Başka hiçbir şey yok. Evet, e, anlık olarak bir saati doldurmuş bulunmaktayım. iki yüz İnternet mi yok lan? Var. Niye yere atamıyorum? Ha. iki yüz altı tane ruh taşı. Yani demek oluyor ki iki yüz altı tane metin kesmişiz. Bu sandık yapacağım bunlardan şimdi. Oo, bunları tıklamak lazım. Bunları sandık yapayım ben. Çünkü ee, bir önceki videodaki yorumlarda içindeki şeytan hatıraları veya bilinmeyen tılsımların bayağı para ettiğini ben unuttum. Sağ olsunlar abilerimiz, kardeşlerimiz hatırlattılar. Ben şimdi e, bunları bir sandık yaptım. Tamam. Alsalar dursun, satarız gene. yüz yetmiş dokuz tane sandık var. Bu artı basmaların hiçbiri şeycide satılmıyor. Satı bas. Satı bas. Yükseltme eşyalarının olduğu bir yerde diyebiliyorum. Bunları şimdi ben şöyle C'ye basayım. Güzel envanterim. Şu da var içinde. Ekstra olarak şurada olan hiçbir şey yok. Başlangıç el kitabı artısız. Tamam, şu seriyi ben bir sileyim. Topla aç dediğimde Bana sekiz tane mi bu? sekiz tane şeytan hatırası verdi. on tane bilinmeyen tılsım, on tane şeytan mücevheri, buz küresi. Bunlar gayet güzel para eden şeyler. Hepsinin piyasasına bakacağız. Hepsini pazarımıza koyacağız. Ondan sonra bakalım ne kadar para kazandık. Hemen ee, bu arada bayağı da bir tecrübe yüzü var. Yaklaşık üç envanter. Evet, üç envanter hepsini toplasak. iki pardon, çok özür dilerim. Şimdi bunları ben bir satayım, hemen geri geliyorum. Ve not defterimi ve kitabımı, defterimi aldım önüme. Piyasa kontrolü yapacağım. A- Ateş hayaletinizi de, sizi de böyle açalım. Büyülü metali önceki videodan hatırlarız. Yaklaşık sekiz M gibi fiyata satmıştık ama ben yine de bir piyasa e, çok şey olduğu için, e, dansöz olduğu için yine de fiyatını öğrenmek istiyorum. Şöyle bakalım. on M'ye koymuş, satılmış. on beş M. Piyasası artmış herhalde. Evet sevgili arkadaşlar, piyasayı gezdim. Her şeyin fiyatına baktım. Piyasanın altına kurduğum pazarı normalde on T'ye geçer bu pazarın fiyatı. Piyasanın altına kurdum, herkes faydalansın diye bir iki M beş M falan altına kurdum. sekiz T burada var. bir buçuk T burada var. altı yüz M cebimizde var. on T falan. Normalde kendi hak ettiği fiyata kurarsak on beş T para var burada. Yaklaşık kırk beş elli dakika bir sürede on T para hiç fena değil. Mükemmel para. Yeni başlayan arkadaşlar için tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.